Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Ben İsmet.
Bugün sizlerle birlikte deprem simülatörü yapacağız.
Deprem anında yaptığımız hatalar var. Evet, şu an deprem başladı.
Ciddi misin AMK?
Ha, deprem başladı.
Şimdi kendimizi sadece koruyoruz. Mesela üzerimizde her an, pardon hocam geldi yakala. Mesleksiz olsaydı var ya adam kafalarını.
Ciddi misin AMK?
Evet, kendimizi koruyoruz değil mi arkadaşlar? Duyamıyorum size. Fen lisesi olduğu için valla. Mesleksiz olsaydı var ya atar kafalarına. Tamam. Evet, şu an arkadaşlar deprem bitti.
Siktir AMK.
Görevlerimizi yapabiliriz. Biraz önce bahsettiğim konu. Hocam, biraz önce bahsettiğim konu. Hocam, sakin, gerçekten sakin bir şekilde sınıfımızı terk edebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.